Arkadaşımızın bir laptop almış. Nereden almıştın?
Vatan Bilgisayar.
Vatan Bilgisayar'dan almış. Bu laptopu şimdi Toshiba marka değil mi?
Evet.
Evet, bunu şimdi kutu açılışını yapacağız. Bakalım nasıl bir şey. Başlayalım kardeşim hemen. Hemen bilgisayarımızı açalım. Evet, kutumuzun o açılacak önemli yerinin nerede olduğunu bulmaya çalışıyoruz. Dadadan bulduk ya lan. Acaba ters mi tuttu? Oo, işte bu. İşte evet arkadaşlar, şu yazıyı gördünüz değil mi? <clears throat> Hemen kenara atalım bunu. Hiç işimiz yok. Oo, sünger de koymuşlar. Hemen çıkaralım. O sese bak, sese. Sıfır olduğunun garantisini veriyor. Bak bak bak. Aha.
Kutuyu bırakıyoruz şu şekilde.
Evet. Şimdi o narin poşetini, BİM'den alınmış ucuz poşeti çıkartıyoruz. <laughs> Of. Markası Toshiba mı?
Evet. Altında bir göster istersen.
Hemen. Oo, güzel.
USB girişlerinde falan. <laughs>
Tamam. Şöyle bir koy açalım kanka hemen. Bir bismillah çek, aç onu güzelce.
Bismillah.
Oo, şunu görüyor musunuz arkadaşlar? Hemen açıldı lan. Açık mıydı oğlum bu?
Açık açık bırakmış. Açık kapatmış şey. Bu kurulum yapılmamış hali.
Tamam, hemen yapalım biz de hızlıca.
Türkçe ekleyelim vesaire. Türkçe'de.
Evet. Ben hemen etrafını da çekeyim şöyle. i5 kaçıncı nesil kardeşim? Şu sıfırlığa bakıyor musun ya? O şarj adaptörü ve kablolarını da vermişler. Evet, şunu da seçelim. Matla diyelim. Bağlan diyelim. <clears throat> Hemen şifremizi girelim. Aha, artıyı bulamadım. Artı yok. Artıyı çalmışlar Barış. Ha, orada mıymış? Tamam.
Şuna bas.
Evet. <clears throat> Bir an şaşırdım kardeşim. Artıyı çalmışlar. Nereden geldiyse aklıma.
Hristiyanlar bunu çok beğendi.
<laughs> Evet, birkaç dakika bekleyeceksin diyor. Ve biz burada mecburen beklemek zorundayız. Aynen. Yalnız sıfır bir şey almak daha güzel ya. Şu kaliteyi, şurada toz bile yok ya. Lanet olsun ya. Klavye ışıkları var mı bunun? Vardır herhalde.
Yazıyor. Niye yazmıyor işte?
Ha, bunu şunda yazar.
Özellikleri yazmıyor. Bakarak aldım lan aslında. Niye oldu değil.
Evet. Hemen kullanma kılavuzumuzu açıyoruz ve <clears throat> o muhteşem şeyler yazılı.
Kullanma kılavuzunuzu açıp kullanıyorsun.
Evet. Kılavuzu kullanmamız lazım.
Evet.
2 yıl. Bayağı. Şuna bak. Kanka bunun markası Toshiba değil la bence.
Toshiba. Satellite Pro diyor. Baksana Toshiba.
Toshiba'nın mı o?
Satellite Pro diyor. Satellite şey. Toshiba'nın şeyi yok.
Ben onu bilmiyordum.
Ne oluyor? Başka ne? Kullanım. Sınır garanti. Başka özellikleri yazmıyor buraya.
Hala çalışıyor. Allah. Altı üstü bilgisayar açacağım kardeş.
Yeni oldu oradan anlaşıldı. Hı?
Geldiği yerin önemi yok kardeşim.
Nerede?
Zeytinburnu.
Ben sana yanlış söyledim aslında. Bu kadar para verdim.
Evet, arkadaşımız bu kadar para vermiş. İşi gücü bırakmış, bu parayı vermiş. <laughs> Olacak şey değil. O parayı hiç harcamadım mı Barış?
Keyfimi harcadım.
Evet.
Adobe indireceğim mi?
Ne?
Adobe.
Az dur ya. Bilgisayarı yeni aldım. Az şeylerini bir kurayım önce bir. Bak şeylerini bir yapayım da.
Vay. <coughs> Evet. Bu bir videodur. Şu an açılıyor. Merhaba dediğine göre birazdan her şey belli olur. Evet, burada bunu bir kabul edelim. <clears throat> Hadi bakalım, hadi bakalım. Oo, i5 10. nesil. Kaç GB RAM var kardeşim?
8 şurada.
8 RAM var. Ekran kartın var mı?
Paylaşım değil. Yok.
Oo, bence iyi almışsın kardeşim. Bu piyasada bu fiyata. Her şeyi size bıraktık ve bekliyoruz.
Açılmayan bilgisayar bize kapatmayın diye artistlik yapıyor kardeşim.
Sabahımızı sürün. Neredeyse bitti.
<laughs> Aha! Olacak şey değil.
Ana.
Hemen ilk yapacağımız şey.
Hemen bilgisayarın özelliklerine gir.
Evet, şimdi özelliklerine giriyoruz. Bakalım bizi dolandırmışlar mı? Evet. Bizi ne kadar dolandırdıklarına bakıyoruz hemen. i5 10. nesil. 1 GHz mi yazıyor orada?
3.6 turbosu var. 3.6'ya kadar çıkıyor.
Ha. <clears throat> 8 RAM'i varmış. Evet. Ekran kartımız tabii ki paylaşımlı olduğu için onu yazmamış.
10 bin liradan aşağı vermezdim bunu sonra.
Aynen. Ama güzel bilgisayar. Hayırlı ve uğurlu olsun kardeşim. Bakalım kullanış hızına kadar hızlı oluyor. Oh, ben bunu görünce işte zaten.
Yeni. Yani şimdi
Bak. <clears throat> Hem bir bilgisayarın performansı işte şu lanet olası Explorer'dan anlaşılır. Onu hızlı açtıysa bilgisayar hızlıdır kardeşim. <laughs> Hemen buradan bir Google Chrome kurarsın sen şimdi.
o Chrome kesin kuracağım.
O zaman şunu bir açalım önce, Chrome kuralım sana.
Mercedes izleyelim mi?
Ha. <laughs>
Bu arada montu da oradan aldım ha.
Mont da mı aldın?